Aslında hocam size şunu soralım.
Evet.
Yeni alfabe gerçekten geldi mi artık? Yani bundan sonra 34 harfli alfabeyi mi kullanacağız?
Şöyle biraz teknik bilgi verelim. Bu 34 harfli alfabe çerçeve bir alfabe. Biz Türkiye bu alfabeyi kullanıyoruz zaten. 29 harfimiz bu 34 harften oluşuyor. Yani 34 harfin içinde bizim alfabemiz. Bu taslak alfabe henüz Latin alfabesine geçmemiş ülkeler için. Yani Kazakistan, Kırgızistan bu alfabeye geçip de farklı harfler olan Özbekistan ve Türkmenistan için. Dolayısıyla bizim Türkiye'deki herhangi bir alfabe değişikliği söz konusu olmayacak. 29 harfe devam edeceğiz. Fakat Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan alfabelerini güncellerken, Latin alfabesine geçerken, Türk dünyasıyla bir entegrasyon oluştururken bu çerçeve alfabeyi alacaklar. Onunla ilgili bilim insanları bir karar aldılar. Yani bu Bakü'de
Hocam şunu sormak istiyorum. Yani şu anda 5 harf var hocam. Yeni 5 harf var ve sosyal medyada ve her yerde dönüyor bu 5 harf.
evet.
Herkes diyor ki bunlar nasıl kullanacağız bunları?
Evet.
Şimdi biz bunları kullanmayacak mıyız bu 5 harfi?
Hayır. Bizim yazı dilimizde onlar kullanılmayacak. Çünkü bizim yazı dilimizde o sesler yok. Biz İstanbul Türkçesi üzerine bir yazı dili kurduk. Bu harfler, bu 5 harf Azerbaycan'ın dilinde var, Kazakistan'ın dilinde var, Kırgızistan'ın dilinde var. Onlar isterlerse bu 34 harften oluşan harfleri harf seti olarak kullanacaklar. Dolayısıyla Türkiye'de bir alfabe değişikliği söz konusu olmayacak. O ülkeler eğer alfabelerini değiştirirlerse bu 34 harfli alfabeyi esas alacaklar. Yani bunlar Türk dünyasında bir alfabe standartizasyonunun bir parçası. 1991 yılında birinci toplantı yapılmıştı. İkincisi 2018'de yapılmıştı. Üçüncüsü de 9-11 Eylül arasında Bakü'de gerçekleşti. Ve bu 34 harfli Türk dünyasının ortak çerçeve alfabesidir bu.
Anladım hocam.
Sosyal medyada veya diğer yerlerde bu yanlış anlaşılıyor. Biz alfabemi değiştireceğiz, 5 harf daha mı ilave edeceğiz şeklinde. Bunlar olmayacak. Bizim alfabemiz devam edecek.
Hocam hemen burada tekrar ben bir şey sormak istiyorum. Bu arada izleyenlerimiz çok değerli bir hocamız. Profesör Doktor Ali Akar hocamız bizlerle birlikte gerçekten bu işin uzmanı. O yüzden sosyal medyada hocam çok iki gündür acayip şeyler yayılıyor. İşte alfabeye 4 yeni harf geldi vesaire. Ben şimdi şunu sormak istiyorum hocam. Bu ortak alfabe, Türk dünyasındaki bu ortak alfabe kararı alındı. Peki bu bize ne kazandıracak? Bu Türk dünyası açısından neden önemli?
Evet, çok güzel bir soru. Asıl işte bizim için gündelik hayatta Türk dünyasının kültürel, siyasal, askeri olarak entegrasyonu yaşanıyor şu anda. Fakat bu Türk dünyasına gittiğimiz zaman her bir cumhuriyette ayrı bir harf karakteri var. Yazıları okuyamıyorsunuz. Biz bilim insanları için bunlar sorun değil. Ben Kazakçayı da Kırgızcayı da okuyabiliyorum. Fakat oraya giden bir tüccarımız, bir iş insanımız veya başka iletişim uzmanlarımız, bilgisayar uzmanlarımız gittiği zaman oralarda bu alfabelerden dolayı çok zorluk çekiyorlar. Ama bu 34 harften oluşan ve Türkiye Türklerinin ve diğer Türklerin de dillerinde fonetik olarak bulunan bu sesler olunca herkes bunları anlayabilecek. O bakımdan bunun sonucu aslında ekonomik sonuç ve Türk dünyasının siyasal ve kültürel entegrasyonun bir parçası olacak bu.
Ha.
O bakımdan çok önemli görüyoruz. Fakat şunu da ilave edeyim. Bu alfabe çalışmalarını biz bilim insanları yapıyoruz. Fakat bunları uygulamaya koyacak siyasal erktir. Şu anda biz Bakü'de alınan kararları o ülkelerin siyasal erki, hükümetleri, parlamentoları, devlet yetkilileri bunu uygulamaya koyarlarsa ancak gerçekleşecek. O bakımdan
Peki hocam o siyasi iradeyi görüyor musunuz? Çünkü gerçekten son yıllarda Türk dünyası içerisinde müthiş bir yakınlaşma görüyoruz. Gerçekten. Bunu siz de görüyor musunuz? Yani ileride bu harf birlikteliği, bu alfabe birlikteliği daha güzel birlikteliklerin de habercisi olabilir mi?
Ben buna inanıyorum. Çünkü milletlerin hayatı insanların hayatından çok uzundur. Türk Cumhuriyetleri bağımsızlığını ilan edeli 30 sene falan oldu. Yani biz istiyoruz ki yarın hemen entegrasyon olsun, olmuyor. Ben 3-5 ay önce Özbekistan'daydım. Bir ay falan orada kaldım. Orada alfabelerinden şikayet ediyorlar. Yani Türk dünyasındaki entegrasyonu engelliyor diye. Kazakistan'da bilindiği gibi 10 yıldır bu alfabelerle ilgili gelgitler var. Sürekli bunu konuşuyorlar. Dolayısıyla ben buna inanıyorum. Çünkü son zamanlarda bu Türksoy, Türk Devletleri Teşkilatı, bunun gibi çalışmalar ve Türkiye'nin öncülüğünde yapılan bir takım çalışmalar ve bunun siyasal askeri sonuçları, Karabağ'daki gelişmeler ve Türk dünyasını şu son 3-5 yıl içerisinde olağanüstü biçimde psikolojik olarak birbirine yaklaştırdı. Şu anda oradaki de ülkeler arasında bunu şey olarak görmüyorum, yani bir engel olarak. Ama tabii bu bizim burada masa üzerinde planladığımız gibi olmuyor. Onların kendilerine özgü bir takım stratejik, jeostratejik sorunları da var. Bölgesel sorunları, demografik sorunları. Onları aşacaklarını düşünüyorum.
Yani burada şu var. Bütün cumhuriyetler değil de Azerbaycan zaten bu alfabeyi kabul etmiş durumda. 34 harfli alfabeden 32 harfi aldı Azerbaycan. Fakat Türkmenistan, Özbekistan bu alfabelerini şu anda mevcut Latin alfabeleri var. Buna dönüştürürlerse büyük bir gelişme olacaktır.
Evet hocam. O zaman şunu söyleyebiliriz. Yani gerçekten bu aslında sadece alfabe birlikteliğinden ziyade dilin birleştirilmesi, alfabenin birleştirilmesi bir anlamda kültürel bir birliktelik anlamına da geliyor. Bir toplumsal birliktelik anlamına da geliyor. Dediğiniz gibi mesela buradan oraya giden bir tüccar çok daha rahat anlaşabilecek. Oradan buraya gelen birisi çok daha rahat anlaşabilecek. Peki hocam son bir sorum olacak. Bunu tahminen ne zamanda yürürlüğe konabilir veya uygulamaya konabilir?
Evet, şu anda tavsiye kararı alındı. Yani bunlar hep bilim insanları biliyorsunuz, siyasal erk bunu yapıyor. Bilim insanları teşvik edici bir kararda da öyle var.
Evet hocam.
Ben Özbekistan'da şimdi bu çalışmalar başladı. Alfabelerinden, Latin alfabesinden biraz şikayetçiler. Kazakistan'da 2025 olarak bir hedef konulmuştu. Türkmenistan'da biraz yavaş gidiyor bu işler. Yani oradaki çalışmalar da biraz daha hızlandırılırsa olur ama ben en yakın Özbekistan'ı görüyorum. Kazakistan da psikolojik olarak hazır fakat orada demografik problemler var. Rus nüfusu ve Rusçanın etkinliği biraz devam ediyor Kazakistan'da bildiğiniz gibi. Bundan dolayı Özbekistan'ı ben stratejik olarak önemli görüyorum. Hem nüfus bakımından hem ekonomik güç olarak orada bu alfabeyi 34 harfli alfabeye geçiş yaparlarsa diğer ülkelere de bu örnek olacak diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten o kadar güzel anlattınız ki. Yani çünkü kafa karışıklığı vardı. İşte alfabemiz 29 harften 34'e çıkıyor. Bu gelecek 5 harf nasıl okunuyor vesaire. O kadar mükemmel bir şekilde anlattınız ki bildiğim kadarıyla aslında bizde şu anda hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı karşı tarafta görünüyor.
Evet, bizde hiçbir değişiklik. Evet, biz devam edeceğiz. Onlar bizimkilere ilave yaparak bunu dönüştürecekler inşallah.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyorum.
Siz de sağ olun.
Evet efendim, Profesör Doktor hocamız bizlerle, Ali Akar hocamız bizlerle birlikteydi. Gerçekten çok muazzam bir şekilde ve çok net bir şekilde anlattı. Bence son günlerdeki artık o spekülasyonlara, o işte harfler gelecek, gidecek, bizim alfabemiz 34'e çıkacak falan son noktayı koymuş olduk. Aslında biz, <laughs> bu bizim sorunumuz değilmiş. Bu öbür Türkiye Cumhuriyetlerin alfabelerinden kaynaklanan bir takım sıkıntılar var. Onların bir anlamda dönüşüm yaşanacak yer aslında oradaymış. Bizde bir dönüşüm olmayacak gördüğümüz kadarıyla. Evet.